Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition'da Stone Factory'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle video başlamadan canlar, Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyorum.
Canlar lütfen videoya beş bin like atmayı unutmayın. Çünkü seriyi çok sevdiniz ve like'larla gösteriyorsunuz. Vurma istem... Ya, oha dört buçuk kalp gitti.
<laughs> Dört buçuk mu?
dört buçuk gitti, yavaş vur. Canlar dediğim gibi seriyi beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız da zilleri açmayı unutmayın. İlk beş dakika içinde güzel güzel size kalpçikler atacağız canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi iki bölüm arasında ne yaptık? Bir, şurayı genişlettim. Burayı yaptığımız yer çalışmıyor. Dur bir geri çekil, yaratık geliyor.
Oğlum geliyorlar lan.
<laughs> Biliyorum biliyorum, gelsinler. Öldüreceğiz burada. Onunla vursana sen.
Onunla vuruyorum zaten de sen öndesin şu an.
Tamam dur, ben öldüreyim iki dakikada onları. Şimdi burayı genişlettik çünkü burada bir türlü yaratık spawn olmadı. Ve yaratık spawn olmadığı için ben de böyle geniş bir alanda spawn olsun dedim. Burayı ileride otomatiğe çevireceğiz bu arada kesinlikle. Şimdi sadece geçici olarak işte böyle bir parçalar falan toplamak için kullanıyoruz. Burayı bir kapatalım. Alanı genişlettik. Beraber maden kastık çünkü maden kasmak sıkıcı oluyor bir yerden sonra. Al sen bunları biraz daha yap. <laughs>
Ya yine verdi ya.
Şimdi canlar bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm değişik değişik ağaçlara gireceğiz. Şimdi kömür, cobblestone, elmas, zümrüt falan yapacağız bu bölüm Yusuf Emir. Güzel ağaçlar yapacağız.
Ne güzel o zaman, hadi bakalım.
Şimdi ben saplinglerimi alıyorum. E, bu arada canlar alanı ben bölüm arkası genişleteceğim çünkü çok zor. Yani şu anda bulabildiğim en kolay taktik şu. Elimdeki heavy pickaxe'le bunları bu şekilde şeye çeviriyorum. Çakıla. Peki neden çakıla çeviriyorum? Hemen ondan bahsedeyim. Vein Miner modu çalışıyor. Yani bakın bu şekilde kırabiliyorum. Yoksa bekliyorsunuz yani. Kırmak tam bir işkence, tam bir çile. Bununla uğraşılmaz. Onun için ben heavy pickaxe onları çakıla çeviriyorum. Şimdi yapalım bakalım saplingleri. Önce kömür saplingi yapacağız doğru hatırlıyorsam. Benim demire ihtiyacım var aslında daha çok. Yani önce cobblestone.
Orada demir olması lazım ya bayağı.
Var var, bayağı kastık ya. Önce cobblestone lazımmış. Cobblestone'dan bir beş tane yapayım. Cobblestone zaten kazmamıza gerek olmuyor. Etrafında ağzına kadar taş dolu. Şuradan bir kömür yapalım. Elimden gelince hepsini kömüre çevirdim. Şimdi demir. Evet. Demir, altın. Ha bu arada bakırdan zırhlar yapabilirsin istersen.
Bakırdan zırh mı hemen?
Yapılabiliyor diye hatırlıyorum. Ben o modu eklemiştim en son. Şimdi bakın. Yusuf sana bir oyundaki bug'ı göstereceğim bu modun. Bak şimdi. Görüyor musun?
Hı.
Şunu kırınca <laughs> direkt büyüyor.
Aa.
Ve bu şekilde ağacı da kırabiliriz. Şöyle kıralım. Şu ağacı bir kıralım. Ya bunu böyle kırmak çok şey. Bunu yapraklarını kırsam bir işe yaramaz. Bu ağacın yapraklarını bir dağıtalım. Kaç tane demir parçası geldi sana?
yedi.
O güzel. Sana bol keseden gelmiş bu arada.
Sana kaç tane geldi?
Bana sekiz tane geldi.
E bol keseden ben daha az oğlum.
<laughs>
Allah'ım ya.
Hiç, hiç gelmemesinden iyidir.
Bol keseden gelene bak.
Şimdi şuraları saplingleri atalım. Sadece sapling elde etmemin sebebi canlar şu. Aa, ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Bende Asan üçüncü seviyesi açıldı.
Nasıl?
Evet. Level up unlock tier e, üç wand.
Allah Allah.
Dur bakayım. Aa, bunun için elmas blok falan lazım. Oo aman boşver boşver. Hiç bulaşılmaz. Hiç bulaşılmaz.
Boş ver.
Şimdi ben bir hemen elmas ağacı çakıyorum kendimize. Ay pardon.
Vurma.
Lan oğlum kafana vur. La bir tek kask yaptın kendine.
Ben Evet, direkt kask yaptım. Seni aşağı indiririm oğlum. Yapma.
Oğlum bak ben buraların lorduyum. Kafana atarım.
Lan!
<laughs> Oha! Lan vurma dur.
Ha! Ne oldu?
Oğlum burası bir şey değil mi? Alanı büyüdü benim attığım asanın yaktığı alan.
Lan yarım kalbim kaldı ya. Açım da.
Ha tamam ah. <laughs>
Acıma son verdiğin için sağ ol.
Şimdi şuradan bir altın sapling'i de yapalım. Sıradaki sapling lapis redstone. Tamam hemen bir redstone sapling. Lapis sapling, sonra bitiyor işimiz. Hemen şöyle hop elmas sapling yaptım sonunda.
Aha.
Toprak toprak toprak. Hop gel bakayım. Ve güm. Lan oğlum bana niye vuruyorsun? Ağaca vuracağım.
<chuckles> Elmas için yanlışlıkla sana vurdum.
Kaç tane elmas çıktı? Çıkmadı mı?
Çıkmadı.
<laughs> Garanti değil zaten çıkması. Bir ihtimalle çıkıyor.
Ha, okay o zaman.
<laughs> Ne bileyim oğlum belki çıkmıştır diye düşündüm. sekiz tane elmas harcadım.
Ben de öyle öyle kaldım ben de çıkmayınca.
Ben hemen buraya da bir tane dikeyim şöyle. Şuraları bir azaltalım. Pistonlu bir sistem yapabilirim bu arada. Hatta yapsak mı ya? Ne dersin?
Olabilir.
Dur o zaman hemen bir pistonlu sistem yapalım buraya. Hem canlar da görmüş olur. Şimdi redstone'um var, demirim var. Aa yapışkan pistonumuz yok. Slime ball var mı bizde?
Yok galiba. Nereden bulacağız ki zaten onu?
Heh, tam iki tane varmış, iki tane varmış.
Ha, varmış mı?
Varmış varmış. Şuradan hemen iki tane piston. Şuradan iki tane yapışkan piston. Şimdi bir tanesini şuraya, bir tanesini buraya. Hemen bunların üzerine bir tane şalter çakalım. Hop gel. Çek şalteri. Ee, bir dakika.
<chuckles>
<laughs> Çaktır bir dakika, bir şey unuttuk. Şunu da çek.
E?
Geri çek şimdi onları. Bak.
Ha.
<laughs>
Ama bu pek şey olmadı ki.
Ne?
Otomatik.
Ya otomatik de olmasın bir zahmet. O kadar da değil. Yani hiç olmazsa güzel.
Aha, elmas geldi.
Ya şey avantajı var. Hani direkt şey yaparız. Ekeriz, hemen pistona basıp eski haline döndürürüz.
E tabi o da var.
Yani bu şekilde büyümesini beklemeyiz hiç olmazsa. Bana bir ara bunu bir izleyicim söylemişti Sky Factory serisinde. Sana bir şey diyeyim, acayip işime yaramıştı bu taktik. Ya vakit kazancını öyle bir sağlıyor ki. Kaç elmas çıktı bu arada sana?
Bir tane çıktı bana ya. Fazla çıkmadı daha.
Ama bayağı bir sapling çıkıyor. Bir de bölüm arasında burayı devasa genişletmemiz gerekiyor. En yakın zamanda enchantlarla uğraşmamız lazım. Çünkü burayı demir kazmayla yapamazsın. <laughs> Yani ben o topa girmem, ben uğraşamam.
Yani.
Hop abi çok iyi, yemin ediyorum çok iyi şu taktik ya. Bu arada elinle kır.
Niye?
Çünkü bunlar tam odun değil, elle kırılabiliyor bunlar.
Hayır, ne farkı var ki yani onunla kırsam bir şey değişmiyor değil mi?
Baltanın durability'si gider.
Ya gitsin kardeşim, ne olacak? Bol bol demirden bol bir şey mi var?
Ha, boşu boşu durability harcıyorsun. Tam israfçısın ya.
E, amacımız bu zaten.
Karaktersiz.
Deme lan öyle.
Lan oğlum elinde elmas var, dur. O elmaslar lazım. Dur lapisleri atalım. Şimdi bu bölüm tabii canlar sadece böyle ağaçlar falan yapmayacağız. Bu bölüm başka işimiz de var.
Bu bölüm yapacağımız şey Power Core. Bunun için bir elmas, dört demir, bir elmas, dört demir ve redstone. Tamam, bende varmış. Redstone blok pardon. Hop. Ve yaptım.
Ne yaptın?
Bu arada eğer şeyin varsa, e, sapling'in elinde yeterli varsa direkt şu odunları kırdıktan sonra ekip tekrar büyür. Kırdım odunu.
Kırdım.
Hop direkt odunlar geliyor yerine. Yani uğraşma, vakit kaybedersin.
A! iki tane elmas geldi.
Ey maşallah.
üç o üç tane geldi buradan. Oha dört tane geldi.
Adam ş... Lan ne oluyor, sakin ol.
Bilmiyorum, bayağı geldi. Aha beşinci.
Bak. Buraya power core koydum. Arkanda bak nasıl gözüküyor.
Nerede? A! Bu mu?
Bu power core'a sağ tıkla. Shift sağ tıklama. Shift sağ tıklarsan.
Bende.
Ha, bir şey diyeyim mi? Aklım gitti. Buna sadece sağ tıkla.
Tıkladım.
Sol üstte R F yazıyor, gördün mü?
Tıkla Evet.
O enerji birimi. Sen zaten bilirsin, eskiden sen Thermal Expansion'ı falan oynardık.
Hı hı.
Onun gibi enerji birimi. Şimdi buna enerji vereceğiz. Ama en kolay yol tabii solar panel. Şimdi Pocket Edition'da o, ee, bunu söylemeyi unuttum. Dur onu da söyleyeyim. Canlar şöyle bir crafting table var. Yapmak için şunu koyuyorsunuz. Workbench veriyor. Workbench'te de burada kendinize elmas üreten, işte bakın Diamond Ore var. Basic Diamond Ore var. Bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Onu zaten ileride geçeceğiz. Ben sadece crafting table'ını yapmıştım. Şimdi solar panel yapacağız. Solar panel için bakır bir... Aa, bir dakika. Kapır ağacı var mı? Aa, yok.
Var mı? Yok mu?
Kapır ağacı yok. Onu kendimiz üreteceğiz kapırı. yirmi altı tane kapır var. İyi ki harcamamışsın bu arada, bir şey değil mi sana?
Ben bir tek kask yaptım ya. Fazla bir şey yapmadım.
İyi ki harcamamışsın çünkü e, solar panel bakırdan kullanılıyor. Ya da elmastan olanı yapalım ya direkt biz. Ne de olsa elmas ağacımız var.
Fark etmez.
Kaç elmasın var senin?
on beş.
Öh, ver oğlum onu bana azıcık.
on altı oldu. A, on yedi oldu.
Ver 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 ver. Ya oğlum.
Ha, bu kadar atarım.
Oğlum o solar panel ikimiz de kullanacağız. <laughs> Sadece kendim için yapmıyorum.
Tamam, attım hepsini hadi.
Hadi bakalım. Hop. İki tane yapabilirim Advanced Solar Panel. Bu için de lapis blok lazım. Hop. Şimdi diyeceksiniz abi işte burada yukarıda taş var. Yani belki ışığı almaz. Pocket Edition o kadar detaylı yaptıklarını düşünmüyorum. Şimdi dürüst konuşayım. Onun için direkt koyuyorum ve üretiyorum bakalım.
Galiba o kadar detaylı yapmışlar.
Yapmışlar. <laughs> Yapmışlar. Ondan emin olabiliriz. Bedrock kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz, evet. Aa, üretiyor, üretiyor.
Üretiyor mu?
Evet üretiyor, tamam. dört yüz ara <laughs> detay yapmamışlar. <laughs> İyi iyi.
Tamam o zaman.
Kâra geçtik. Şimdi bununla beraber Void Miner yapıyoruz. Bunun için dört tane demir demirim var mı abi?
Demirim hiç yok. Ben sana şu an elmas kasıyorum.
O zaman ne yap biliyor musun?
Heh.
A- ağacı şeyi boş ver, elması. Demir lazım bize.
Demir mi lazım?
Evet. dört tane demir bloğu istiyor.
Onun için bana çakıl gerekmiyor mu?
Oğlum ben direkt demir sapling'i verdim.
Bende Ha.
Ona <laughs>
Tamam, tamam onunla yapacağım. Okay. Ben de ama elmasın da bir şekli var ya.
ya, ya elmas tabii böyle kırdıkça kırasın geliyor da.
Ha, aynen.
Yani şu anda demire muhtacız yani. Cenazene demir gelecek senin, onu biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Ben de o sırada bari gravel'larla elde edeyim. Bakalım oğlum <laughs> sanki çakıllardan daha fazla çıkıyor. <laughs>
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum ama direkt yirmi sekiz tane demir nugget geldi elime. Oğlum bu ne lan? Kaç tane taş bloğu var burada? Tamam, sağ olasın. Oğlum sen de harbi bayağı çıkmış. Hop.
Ben bu işi bitirdim ya. Hallediyoruz burayı.
Çok iyi. Kaç tane? Hop. otuz altı. Tam dört.
Güzel güzel. Ben artık elmas yapmaya devam ediyorum. Sana otuz ikilik daha atayım. Elmas artık.
Elmas ba- elmas bağımlısı ol derim. Hayır, biraz daha demir lazım.
Nasıl ya?
Conveyor belt yapacaksın çünkü daha.
Daha ne kadar lazım?
Sen gene şöyle bir, bir stack elde et ondan.
Sana otuz iki tane atmıştım zaten.
Ben de ama işte yetmedi yani. Şey daha huni yapacağız. Onu biliyorsun değil mi?
Okey, bir stack oldu.
Oldu mu bir stack? Tamam, onları biraz daha yap. Çünkü şey huni yapacağız ya. Aklıma geldi şimdi o.
Okey, iki stack yapıp bırakıyorum.
Tamam. Hop şuradan canlar bir tane sandık yapalım. Bir tane daha sandık yapalım çünkü huni yapacağız. Bu odunları da bir yere saklamamız gerekiyor. <laughs> Böyle olmayacak.
Bayağı odun bir şey oluyor bu arada bundan dolayı.
Birikiyor.
Aynen. Aha, ben de level iki oldum.
O nasıl artıyor? Ben nasıl level üç oldum? Aa baba Yusuf Emir. Görüyor musun?
Heh.
Bak.
Bu ne?
Demir madenleri direkt maden çıkarıyor bu bak.
A!
Envanterine geldi senin iki tane.
A, gelmiş evet.
Onları koyup kırsana. Bakalım nasıl geliyor. Balt. Ha tamam. Ben de balta balta sandım.
Sakin ol. Yok yok, sakin ol.
Dedim ne yapıyor bu manyak?
Sana ben sana atayım bunları. Şöyle hepsini atıyorum.
Tamam. Oo süper.
Hah.
Çok güzel. Şuradan hemen kendimize bir tane huni yapalım. Evet, artık arka planda A F K kalırsak burada işimizi kökten halletmiş oluruz. Şimdi şöyle, bir de bunun ısıtıcısı var.
Hı hı.
Bunun için mechanical furnace, bunun için gene demir blokları gerekiyor iki tane. Fırın. Bunu da bir dahaki bölüm yaparız. Şu anda bununla uğraşmak istiyorum çünkü. Conveyor belt yapacağım. Hemen şu conveyor beltleri alalım. Buradan gelse şöyle. Lan.
Ne oldu?
Conveyor beltleri nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, elmas geldi.
<chuckles> Elmas mı geldi?
Aa, envantere gelmiş conveyorlar. Allah Allah. Niye böyle oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Az önce sağ tıkladım ve envanterime ışınlandılar.
Hı hı. Hiçbir fikrim yok.
İlginç. Şimdi şöyle olacak. Şunun ortasında mechanical furnace. Burada da hunili sandık sistemimiz. Hemen şuraya sandığımızı koyalım. Hunimizi koyalım. Bitti Yusuf Emir.
Bitti mi?
Gel gel. Otomatik maden sistemimize bak.
Geleceğim bir saniye şu heh, geldim.
Bak. Bak şimdi.
A!
Hop bu kadar.
Bayağı iyi oldu.
Bir dahaki bölüm bunları otomatik olarak üretecek bir tane aparatla yaparız. Güzel. Bu bunu üretiyor. Ne kadar? Hatta içinde enerji de birikiyor bu arada bunun. Yani şey olmuyor. Boşa gitmiyor.
Hı hı.
Birikiyor. Onunla beraber biraz lav üretsek mi diyorum.
Neden olmasın? Üretelim.
Üretelim. Lav üretelim. Ben şöyle bir dört tane lav üretmek için aparat ayarladım. Şöyle. Bunun için taş koyunca lav üret diyor.
Konuşamadım. Lav üretiyordu diye hatırlıyorum. Şunları da bir kıralım. Bir dahaki bölüm bir de şey yapmamız gerekiyor.
Ne?
Bu tarlayı genişleteceğiz. Biraz daha para kasacağız bu arada. Para mekaniği de var bu pakette.
Para da mı var?
Evet evet para var. Hatta üretebiliyorsak direkt üreteyim ben sana. Coin vardı sanki. Aynen var. Coin var.
Ne yapalım, ne yapabiliyoruz parayla?
Görürsün çok efsane o para. Hani öyle bomboş bir şey değil. Şimdi ben hemen üretimini yapmaya çalışacağım. Nerede üretiliyordu onlar?
Peki şöyle bir mekanik mesela ben diyelim elmas satabiliyor muyum coin'e çevirebiliyor muyum elmasımı?
Evet. Satabiliyorsun.
Tamam.
<laughs> Hüseyin elmas kazacak arka bölüm. Arka planda böyle deli gibi.
E, tabii.
Ha, bunun için altın blok ve demir blok lazım. O zaman e, oğlum sen kaç tane elmas kastın?
Otuz sekiz.
Oğlum yeter yeter, kasma daha.
Akıyor.
<laughs> Kasma manyak herif.
Akıyor.
Şey al biraz.
Vallahi bir stack yapana kadar yapmak istiyorum.
Demir yap, demir demir. Demirimiz yok.
Demir mi yapayım? Demir de yapasın gelmiyor biliyor musun? Böyle
Ya ben de çok hastası değilim ama işte.
tipsiz bir şey ya zaten. Baksana şunun tipe.
Garibim ya. Demir ağlıyor. Arkada bu arada çalışıyor ya sistem. Belki demir birikmiştir burada, bakayım. O güzel. Aa, bakır da çıkıyor bundan.
Bakır da mı çıkıyor? Gayet iyi.
Arkadakinden bakır çıkıyor. Uğraşmamıza gerek kalmayacak. Lavlarımız üretilmeye başlamış. Bir tane kova yapalım. Hop, çok güzel. Hı, table diye geçiyormuş bunların adı. Şimdi create table. Demir blok, altın blok. Ha. Birazdan da altın blok gerekecek. Ya alan çok dar ya.
Aslında altın sapling yapabilirsem ben onu da yapabilirim.
Altın saplingim var da önce şey e, diğerini almak istiyorum. Ben buradan da
Okay, ben sana demir atacağım şimdi.
kaç tane demir oldu?
Eee, iki buçuk stack diyebilirim. Bununla birlikte üç olur mu bilmiyorum. üç olacağını zannetmiyorum ama.
Yeter o ya. Şunları da altın koyayım ben.
Okay o zaman atıyorum bunları. Hah.
Tamamdır.
Bu, bu odunları nereye koyacağım?
Ya onları ben sana bir sandık ayarlayacağım birazdan. Bekle sen. <laughs>
<chuckles> Okay o zaman.
Çok fazla gereksiz malzeme çıkıyor. Ah, şuraya koyarsın direkt, bak buraya koydum.
Nereye?
Burada burada burada. Bak.
Heh, şöyle hemen.
Umarım altın sapling'i çıkar çünkü ağaçlar karıştı az önce. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Çok güzel. İki tane çıktı mı? Çıktı. Altın blok lazım. Ya da bir su, Aa, bir de su kovası yapalım hemen şuradan kendimize. Suyun benim va- Aa, biz suyu sınırsız yapmadık değil mi?
Yapmadık daha onu. Yok.
Mükemmel. Bak koyalım. Yaprak el, yapraktan su elde edelim biz. Oo, cidden bu arada bu bayağı verimli. Hatta dediğim gibi bir dahaki bölüm direkt otomatik böyle çatır çatır şey elde edelim. Taş falan elde edelim.
Bayağı iyi olur öyle.
Daha sonra maden edelim. Hani böyle dur bakayım ya, üretimi zor mu onların? Ona bir bakmak lazım. Mesela kömür olanı için kömür blok, kömür madeni.
Hı hı.
Ee, demir için kömür jeneratörü, iki tane demir blok, altı tane demir. Yani demir oru direkt, hani madeni. Tek o sıkıntı yapar zaten bize. Ben şunu alacağım. Şimdilik bu suyu alayım. Sana biraz, yani bir stek gene topla ya.
Ne kadar toplayayım altın?
Bir buçuk hatta.
Okay.
Ben bir de bir
Yo, bende şu an iki buçuk da var za iki buçuk vardı zaten.
Hı, tamam. Şimdi create table'ı yaptım. Bak gel buraya.
Bir saniye. Neredesin?
Şimdi buna sağ tıkla. Bak sakın Coin koyarak satın alma.
Evet.
Yani şu crafting table'da yapar gibi düşünme bunu.
Hı hı.
Soldakine sağ tıkla. Hangisini almak istiyorsan. Mesela biz iki yüz elli altı coin'e netherite de elde edebiliyoruz.
dört coin ama coin'imi nereden göreceğim?
Coin'i mi nereden göreceksin?
Evet, kaç param var?
İşte o coin'i birazdan elde edeceğiz.
A, lav
<laughs> Şey ya, lavı koyacak yer bulamadım da.
Koya koya ortaya mı koydun?
<laughs> Sıkıntı yok. Hop. Düzelttim ben.
Okay o zaman.
Altınları versene.
Hemen şöyle atıyorum sana, üç stack olmuş.
Oh oh oh. Arkadaş. Yetmedi.
Nasıl yetmedi?
Aa, şunun içine düşmüş. <laughs> Heh, tamam.
Ya, direkt ben elmasa başlayacağım da tekrardan çünkü.
Ya oğlum manyak mısın? Bir sal elması ya.
Ya her şey çok iyi ki elmasın.
<laughs> Gel gel. Parçalama masası da yaptım. Şimdi bak. Bundan mesela neyden altın el, e, ma- malzeme elde edebiliyorsun? Mesela altından dört coin, tahtadan bir coin.
Hımm, bak. Elmastan altmış dört coin. Bir elmas.
Elmastan el, istersen elde et. Sonra coinleri birleştir. Mesela biz şu anda kendimize ne alabiliriz? Kaktüs alabilirim, deri alabilirim. Güzel. Şu an ticaret yapacak çoğu malzememiz var. Coinleri de birleştirip envanterinde şey yapabilirsin. Mesela bir üst kademeye yükseltebilirsin.
Ama şöyle bir sıkıntı var galiba. Hani altmış dört ya mesela ben elma alamıyorum şu an. Tam olarak dört coin'e ihtiyacım var çünkü elma almak için.
İşte onları bir... Evet, onu da birleştireceksin envanterinde. Bak.
Birleşiyor mu?
Evet, al kurtuldun.
A, oluyormuş. Okay o zaman.
Yemek de saldım sana.
Ha, yemek mi aldın? Gayet iyi o zaman.
Evet evet. Oha oğlum bu ne?
Ne oldu?
Oğlum bu kadar odun topladın mı sen?
Evet, hâlâ topluyorum işte.
Sana bir şey diyeyim mi ya? Bana yap deseler yapmam o kadar. Ne o ne oğlum, işkence gibi.
Ben de yapmam da elmas çıkıyor ya.
<laughs>
Elmas çıkınca yapıyorsun ya ister istemez. kırk iki tane elmasımız oldu. kırk üç.
Şimdi oğlum direkt bu bölüm var ya. <laughs> Böyle full enchant'a geçebiliriz aslında.
Büyük ihtimal geçeceğiz de zaten.
Çünkü deri var. Burada kağıt elde edebiliyor muyum? Kitap bile alabiliyoruz buradan. Yani direkt otuz level basabiliriz kendimize.
Gayet iyi de ben iki levelim levelmişim.
Bottle of Enchanting'de dört coin. X P şişesi.
Ha, o zaman tamam, gayet kolay hallederiz ya, tamam.
Onu bir dahaki bölüm geçelim. Çünkü bu bölüm biraz daha şeyler yapmak istiyorum. Bu otomatikleştirme sistemleri. Şimdi enerji üretimimiz güzel. on bin dokuz yüz depoda var. on bir tane altın, alttan demir, iki tane de elmasımız var. Ben diyorum ki bir de yedek olsun diye kömür jeneratörü mü yapsam?
Hı. Neden olmasın ya?
Bir kömür jeneratörü de yapalım. Elimizin altında bulunsun. bir, iki, üç. Aa, bir dakika, ne istiyor bu? Cobblestone jeneratörü mü? Cobblestone enerji üretebiliyor muymuşuz?
Üretebiliyor muyuz cobblestone'la?
Üretebiliyormuşuz. Dur bakayım.
Çok iyi, her yerimiz cobblestone zaten.
Hop. Aa, bu iki R F veriyor. Dur.
Az galiba yani iki R F dediğine göre.
Bayağı az. Demir içinde demir içinde demir blok. Hmm, onunla uğraşılmaz şimdi. Şu kömür jeneratörü bir koyalım. Bak dur, nereye koyacağım? Şuraya koydum. Tamam. Bunun için kömür mü atıyorum şimdi ben? Yo. Şalter falan mı çekmem lazım? Bu niye çalışmıyor? Bir şey diyeceğim, bu kömür jeneratörü çalışmıyor bende.
Çalışmıyor mu?
Hayır. Yani kömür atıyorum.
Nasıl ya?
Kömür atıyorum. Kömürü almıyor.
Hı hı.
Üstten atıyorum. Üstten de almıyor. Acaba kömür bloğu falan mı alıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kömür bloğu olabilir bak.
Kömür madeni yemiyor. En son ihtimal kömür yani. Direkt kömür bloğu. Üzerine mi koyacağım acaba? Yok, o da yemedi. Hop. Yok, almıyor. <laughs> Kömür jeneratörü.
E nasıl yapacağız o zaman?
Almıyor yani. Bilmiyorum ama zaten solar panel üretiyoruz. Bu yedek olsun diye üretmiştim de ben. Bilenler varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim canlar, şu kömür jeneratörü nasıl kullanılıyor diye. Olmadı bunlarla çünkü otomatik sistemler yapabiliriz rahat bir şekilde. Kaç elmasın oldu?
altmış bir bir stack'e doğru gidiyorum.
Versene o elmasların büyük bir kısmını.
Sen de sen hiç aldın mı yerden?
Hiç almadım.
Heh, şimdi aldım bir tane galiba. altmış iki.
Oğlum versene geri kalanları.
Ya bir stack yapayım öyle geri. Heh, bir oldu, tam bir stack oldu.
<laughs> Tamam ver.
Şöyle on altı tanesi de bende kalsın bari.
Al.
Oo!
Artık paçayı kurtardık.
Eyvallah.
Sana bir de bir demir kazma yapalım gel.
Tamam. Benim var ya zaten demir kazmam.
Elmas, elmas, elmas.
Ha.
Tamam.
Okay.
Full set.
<chuckles> Hâlâ da elmasımız var.
Şu mob farm'a bir gidelim bu arada gel. O ne?
Bu ne?
Lan oğlum! Manyak! Kapının önünde bekliyormuş.
Hop.
Ben içi...
Vallahi psikopat gibi dalabiliriz artık.
Oğlum burada çok fazla zombi var.
Vallahi artık umursamıyorum, yalan söylemeyeyim. E, elmas setimiz var ya.
Hop, çok güzel. Başka bir şey kalmadı, tamam.
Yok.
Gel çıkalım. Buradan X P kasamayız zaten. Çünkü mob farmı değil. Yani otomatik bir sistemi yok. Bunu otomatiğe çevirmemiz gerekiyor. Canlar bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.